Bu dersimizde silme işlemlerini yapacağız. Kelime controller'ın altına silme işlemlerini yapacağımız bir tane action result ekliyorum. İsmine sil diyorum. Ve silme işlemleri yapıldıktan sonra return redirect to action index diyerek index sayfasına yönlendirelim. Burada silme işlemi yapılacak olan kelimeyi bulmamız gerekiyor. Onun için yine kullanıcıdan bir tane ID değeri alacağız. Hatta bu işlemleri zaten şurada yapmıştık. Veritabanına gidelim. Ve veritabanında silmek istenen kelimenin olup olmadığını kontrol edelim. Eğer kayıt yoksa kullanıcıya kelime bulunamadı hatası verelim. Kayıt bulunursa da db.kelimeler.remove diyerek bulduğumuz kelimeyi, şurası küçük harfli olan olacak, şu bulunan kelimeyi veritabanından kaldır demiş olduk. Yine değişikliklerin veritabanına işlemesi için db.saveChange diyorum ve silme işlemini gerçekleştirmiş olduk. Silme işlemi bu kadar olacak. Bunu yine seçmesi için index sayfasına geliyorum. Buraya bir tane daha link ekleyeceğim. Şu şekilde bir yatay çizgi ekleyelim. Şunu td'nin içerisine alacağız. Td'yi aşağıya alıyorum. Şu linki kopyalıyorum. Çünkü aynısını tanımlayacağız. Sadece şuraları sil olarak güncelliyorum. Bunu da bu şekilde yapmış olduk. Kullanıcı bu sil butonuna tıkladığı anda veritabanından kelime silinmiş olacak. Sayfamı çalıştırıyorum. Buradan silinmek istenen kaydı seçeceğiz. En sondaki empty kelimesini tıklıyorum ve kelimemiz silinmiş oldu. Burada kullanıcıya bir tane mesaj yazdırabiliriz silindi diye. Bir de burada tıkladığı anda hiçbir uyarı almadan kaydımız silinmiş oldu. Bir de buraya kullanıcıya uyarı mesajı gösterebiliriz. Bunun için ilk olarak controller'ımıza geliyorum.
Burada temp datamızı yine yazdırıyorum. Burası artık güncellendi değil, silindi olacak. Daha sonra index sayfasına geliyorum. Bir tane link tanımlamıştık. Bu linke bir tane on click atacağım. Bunun içerisine de return confirm diyorum. İçerisine de gösterilmesini istediğimiz mesajı yazacağız. O da silmek istediğinize emin misiniz? Soru işareti koyuyorum. Sayfamı yeniden çalıştırıyorum. Burada silinmek istenen kaydı yeniden seçiyorum ve burada silmek istediğinize emin misiniz diye bir kutucuk çıktı. İptale tıkladığımızda herhangi bir işlem yapılmıyor. Ancak tamam dediğimde view kelimesi silindi diye mesajımızı da aldık. Buradan kelimemiz de silinmiş oldu. Silme işlemleri de bu şekilde oluyor. Web projesini bu şekilde tamamlamış olduk.